Peki benim şu an bulunduğum duruma ne demeli? Hem sigaram hem de çakmaklarım. Ama yanmıyor. Bu da. Bu da. Ve bu da. Anam yandı lan. Hayattaki şansım.
Sigara kullanan insanda gerçekten çakmak olmamasını o kadar garipsiyorum ki. <laughs> Ateş var mı, ateş var mı deyip duruyorlar. Bir gün bir verecekler ateşi. Korkarım ondan. <laughs> Yani sigara kutusunun içinde çakmak yer almalı.
üç dört gündür yaşadığım durum. Sonunda bir tane var. O da gitti ama. Abi ev çakmak cenneti, tamam. Şu odadan belki yüz tane çakmak çıkartabilirim. Ama hiçbiri yanmıyor. Hayır, üşendiğimden de kalkıp toplayıp imha da etmiyorum. Anlayacağın yanlışlıkla çakmak koleksiyoncusu oldum.
Oğlum siz manyak mısınız amına koyayım? Sanki öyle bir anlatmışlar ki atomu parçalayacaklar da son anda bir terslik oldu. Ha siktir ya. Tam da parçalıyordun ha. Lan deli misin? Alt tarafı sigaranın yanında çakmağı yok. Git iste birinden yak. Neyin tribi bu?
Bu şey gibi bir durum. Birbirinize aşıksınız ama ortada güven yok. Kanatların var ama uçamıyorsun. <laughs> Hani intihara meyillisin ama dua ederken Rabbim sen bize hayırlı uzun ömürler ver diyorsun gibi bir şey. Sigara var ama çakmak yok. Çakalım o zaman.
E ne güzel. Vallahi sırf bu olay için sigaraya başlayacağım. Çakmağın var ama sakla. Gözüne bir yakışıklı kestir. Hemen fıtı fıtı yanına koş. Pardon, çakmağınız var mı? Diye sor. Ay, birileriyle tanışmak için muazzam olay. Aferin kız. Devam.
Sigaran varken çakmağın olmaması. Yani bu durum araban varken gazın yok gibi bir şey. Aynı bu yanında meşalesi olmayan topçu neferi gibi. Sürekli aldığı çakmakları arkadaşlarına kaptıran ya da kaybeden türler de var tabii. Güzelce abi çakmağın var mı diye soruyorsun. Oo, sana bir çakmak lazım. Haklısın.
Şu tiplere ayar oluyorum ben.
Selamünaleyküm. Reis çakmak var mı?
Adam sanki çakmağımı çalacak hissi ya. Kullanmıyorum kardeşim.
Allah Allah. Bu devirde sigara kullanmayan mı var ya? Bak şöyle cebine. <laughs> Cebime sıkışmış.
Benimkisi tam tersi oluyor. Ben genelde çakmak taşıyan kişiyim ve de sigara dilenen kişiyim. Çevremdeki kimse çakmak taşımıyor. Tam bir uyum içindeyiz.
O çok güzel bir şey ya. Neden biliyor musunuz? Çünkü sigara daha cazip geliyor. O çakmağı ararken o sigara içme hevesi, sigara içme isteği daha da güzel oluyor. Çakmağı bulduğun andaki sigaraya yakışın bambaşka. Bazen yapıyorum ben.
Bak bu durum sana çakmak mı lazım esprisiyle geçireceğin koskoca bir gün demektir.
E girip bir bakkala çakmak alırım. Neden bu kadar kastınız ki? on bir lira sigaraya veren bir insan bir lira çakmağa mı veremeyecek? Hadi en kötü on kuruş ama. on kuruş muydu? Kibrit alırsınız, bu kadar basit. Ya da birinden rica edersiniz, çakmağını istersiniz. Sigaranız olsun hortlakçı olmayın da çakmak olmasa da olur.
Muhtemelen biraz önce kalktığın arkadaş ortamında kalmıştır. Ben artık yoruldum hayat. Benim üzerime zorluklar çıkarma. Hayatımı kolaylaştırmak için ne yapsam ne etsem yine senin zorluklarına takılıyor. Bunu bir gün çakmağımı bulamamıştım ve orada yazdım. Çok hoş bir şiir.
Gülme.
Yeryüzündeki en lanet olaydır. Abi sigaram var, çakmağın yok ya. Türk insanının çakmak isterken yaratıcı olmasına yol açan olaydır. Baba bize çaksana. Beni bir yaksana. İçindeki alevi istiyorum.
Ahmet yaksana. Oğlum masada duruyor ya çakma. Ya Ahmet o çalışmıyor. Kızlar seviyor oğlum böyle şeyleri. Ben o masada dursun diye aldım. Neyse al da bir tane sigara ver. Heh, önünde var. O boş. Oğlum işte kızlar seviyor. Mesela bu anahtar da kumbaramın anahtarı.
Sigara zaten çakmakla değil kibritle yakılması gereken bir şey. Haberiniz olsun. Bari bir çeşit intihara kalkışıyorsunuz, onu tam yapın. Kibrit sigaranın zehrini arttırır, tamam mı? Size tavsiye.
Bakar mısınız, çakmağınızı kullanabilir miyim?
En kötü durum muhtemelen. Ben birine çakmağın var mı dediğimde biri bana bende çakmak var da sende sigara var mı dediği zaman yıkılıyorum. Yani böyle var ya, bir ağırlık çöküyor üstüme. Sigaramı paylaşmak istemiyorum. Ama o çakmağını paylaşsın.
Ya bu durum sigaranın olmamasından daha iyi. O, o tartışılamaz. Sonuçta bir yerden bir şey bulunur. İşte çakmak bulursun, kibrit bulursun. Sonuçta kaç yüzyıllar önce ateş bulunmuş. Bir şekilde yakılır yani. Yeter ki sigaramız olsun, değil mi? İşte siz şükretmeyi bilmiyorsunuz.
Bizim bir tane dayımın oğlu vardı. Adam bu dertten öldü abi. Bir tane çakmak istiyor. Ki adam kırk yıllık keş abi. De vermeyince kafayı yedi öldü abi.
E başka şeyler de var mesela işte kafanın olup beyninin olmaması gibi. Yine niye kime laf soktum, neden soktum bilmiyorum. Ama doğam da var. Onun dışında böyle saçma mimikleri yaparak bütün günümü geçirebilirim mesela ben.
Bu durum tamamen acizlik için. Şimdi sigaram var en iyisinden böyle on iki buçukluğun. Marka vermiyorum. Neyse <laughs> paketi de yeni almışsındır. Tam ağzına koyarsın bir tane. Bir, bir böyle bir yoklarsın, çakmak yok. Eyvah. Bir de ortamda birçok insan varsa. Yandın.
Emin olun, çakmak varken sigara olmaması daha acı.
Çakmağın var mı yakışıklı? Bir kere şimdi ben sigara kullanmıyorum ama sokakta sürekli arada bir, ayda yılda bir kere soruyorlar çakmağın var mı diye. O yüzden bulunduruyorum. Bunlar hep taktik.